Merhaba arkadaşlar. Bu videoya grafik üzerinde çizim olmadan başlayacağız. Böyle bir istek geldi sizlerden. Yani analizi çizerek anlatacağım. Her zamanki gibi günlük grafikten başlıyoruz. Zaten önceki videoda Amerikan doları Japon yeni için günlük grafikte yukarı yönde bir karar vermiştik. Bu kararımız halen geçerli. Kısaca tekrarlamak gerekirse burada günlük grafikte momentumun yukarı yönlü olduğunu görüyoruz ve daha sonrasında bir düzeltme olduğunu söylemiştik. Şimdi bu hala geçerli. Buradan 4 saatlik grafiğe geçelim. 4 saatlik grafikte bir yükseliş trendimiz var. Böyle çiziyoruz. Ve bu yükseliş trendi üçüncü kez deneme yapıyor. Üçüncü kez destek olarak çalışıyor yani. O seviyede yaklaşık olarak buralara tekabül ediyor. Burada aynı zamanda bir pin bar formasyonu mevcut. Mum formasyonu. Bu mum formasyonu aynı zamanda 50 günlük ortalamayla çakışmış. Yani burada 50 günlük ortalama trend çizgisi, ikisi de destek olarak çalışıyor ve trendimiz yukarı yönde, alım yönünde yani. Buradan saatlik grafiğe geçiyoruz. Şimdi saatlik grafikte çok bariz bir destek direnç dönüşümü var. Trend çizgisini siliyorum ki daha iyi anlaşılabilsin. Nedir bu destek direnç dönüşümü? Şu seviye burası. Burada bir destek direnç dönüşümü var. Şuna baktığınız zaman bunun bir ikili dip olduğunu da söyleyebilirsiniz. Aynı zamanda daha öncesinde burada çalışmış. Önemli bir seviye olduğu görülmekte. Daha sonra burada bir karşı trendimiz mevcut. Karşı trendten bahsetmemiz gerekir. Pozisyona nerede girip nerede çıkacağımızı iyi kestirebilmemiz açısından. Karşı trend de şudur. Biz yukarı yönde bir analiz yaptık ve aşağı yönde gidebileceğine dair bir bu da bize etken olmuştur. Şimdi burada fiyatın burayı denemesi halinde muhtemel şuradan geri dönüş beklentisi içerisine giriyoruz. Ancak tabi bu kesinlik sağlamıyor. Kırıp yukarı yönde de devam edebilir ya da buradan dediğimiz gibi bir tepki alabilir. Biz peki işleme nerede girdik? 107.550 seviyelerinde işleme girmiştik. Alış pozisyonu açmıştık. İkili dip oluştuktan sonra hemen bulalım. 107.550 Ortalama buralarda işleme girmiştik. Stop loss'u bir önceki dibe koyuyoruz. Bu zaten artık hepinizin bildiği bir şeydir. Bir önceki dibe koyuyoruz ve işlem 1'e birlik. Bir risk, bir kazanç. Bu neden böyle oldu? İlk tepki alabileceği yerden konuşalım. İlk tepki alabileceği yer tabii ki karşı trendimiz olmuştu. Şu sarı yuvarlakla işaretlediğimiz yer. Bunun dışında diğer bir tepki alabileceği yer bu seviye olacaktır. 107.848 seviyesi. Burası tabii ki direnç olarak çalışacağı için tepki alacak. Keza öyle de oldu. Biz birebir de bu pozisyondan çıktık ve tam olarak o seviyelerden aşağı yönde döndü. Yani yükselişini tamamlayamadı. Momentum yetersiz geldi. İkinci bir alım işlemi olmuştu bu. Daha önceki haftada da bildiğiniz gibi Amerikan doları Japon yeninde bir alım işlemimiz oldu. Ondan da karla ayrılmıştık. Şimdi tekrardan bir alım işlemi gerçekleştirdik. Burada baktığımız etkenler aslında çok basit. Günlük grafikte yönümüze karar verdik. 4 saatlikte teyitlerimize aradık ki bunlardan bir tanesi hareketli ortalama, diğeri destek direnç dönüşümü ve tekrardan çizelim. Tekrardan çizelim. Şu trend çizgisi. Bu da bir teyit niteliği taşıyor. Buradan saatliğe geçtik. Saatlik grafikte bir destek direnç dönüşümü, yani her zaman aralığında bizim yönümüzü destekleyici etkenler arıyoruz. En sonunda işleme girerken bir de karşı etken, yani bizi burada terse düşürebilecek bir durum oluşur mu? Bunlardan yaklaşık 2 tane bulduk. Az önce bunlardan da bahsettim. Karşı trend ve fiyatın tepki alabileceği bir direnç seviyesi. Bu direnç seviyesinden de fiyatın geri döndüğünü görüyoruz. Tabi burada 50 ortalama, 50 hareketli ortalama kesin çalışır diye bir şey söz konusu değil. Bunun için farklı yöntemler var. Her paritede farklı günlük, farklı parametrelerde hareketli ortalamaların çalışıp çalışmadığını görüyoruz. Bunu deneyerek ancak anlayabiliriz. Bundan daha sonraki videolarda bahsedeceğiz tabii ki. Şimdilik bu kadar. Mayıs ayı bitti. Bizim için gayet karlı bir işlem ayı olmuş oldu. %7'lik bir karla biz Mayıs ayını bitirdik. Tabii başka işlemler de var. Bunların anlatımlarında daha sonraki videolarda onlara da değineceğiz. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın.